Günaydın, mutlu sabahlar. Kahvaltı hazırlarken telefondaydım. O yüzden sizin için çekemedim ama kanalımıza hoş geldiniz. Kahvaltımız hazır. Çocuklarımı şimdi çağıracağım. Güzelce baş başa kahvaltı yapacağız. Bugün kahvaltıda eşim yok. Çocuklarla böyle kendimize güzel bir pazar kahvaltısı hazırladım. Ama en büyük huzuru göstereyim mi size? İşte buradaki cimcimeler. Ben kahvaltı hazırlarken üçü de orada bir şeylerle uğraşıyor. Yalnız peçeteden de anlayacağımız üzere artık evdeki herkes grip ve burnumuzu bol bol <laughs> siliyoruz. Hepimize geçmiş olsun, inşallah bir an önce toparlanırız. Aramızda hasta olan bir sürü arkadaş da var. Dünden beri bana yazıyorsunuz. Evet biz de hasta olduk, biz de rahatsızız diye. Size de çok geçmiş olsun. İnşallah bir an önce bütün YouTube ailem hepimiz iyileşiriz. Kimse aramızda hasta olmaz. Biz şimdi daha fazla kahvaltımızı soğutmadan oturup güzelce kahvaltımızı yapalım inşallah. Kızların sesini duyuyor musunuz? İçeride çocuk odasında oyun oynuyorlar. Dumancığım orada uyuyor. Duman hala böyle, nasıl anlatsam. <laughs> Güzel havlu kağıdımız burnumuzu silmemiz için. Duman daha kendine yani böyle kıpır kıpır oynamaya başladı birazcık ama hala daha tam ne yazık ki yani ilk ameliyat olmadan önceki neşesine ulaşamadı. 2 gün önceki gibi değil. Bugün 3. günü. Bu arada biz dün gece eşimle otururken dedik ya biz bu halıyı hiç denemedik. Hadi gel bir bunu serelim dedi. Tamam dedim. Bir anda böyle bir kalktık. Saat gece 1'i 5 geçiyor. Düşünün. Gece gece kalkıp bu halıyı serdik buraya. Dur şu tarafa geçeyim, daha net anlaşılır bu taraftan. Karşıda cam olduğu için ışık ters vuruyor. Ve bu halımızı serdik. Bu halıyı da şimdi eminim ki soran olacak arkadaşlar olacaktır. Evmila.com.tr diye bir Instagram sayfası var ama onların internet siteleri de var. Ben internet sitelerini bulup size hemen buraya inşallah etiketlerim yazarım. Pardon, Instagram'dan ağız alışkanlığı. Çok güzel bir halı. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle size yakından göstereyim. Alt kısmı da bu şekilde. Yani bakın kalın bir halı. Böyle ince bir halı değil. Çok pofidik pofidik, sıcak tutuyor. Kesinlikle üşümüyorsunuz. Ben kızların odasına bu halıdan almıştım. Aslında bu firma çocuk odası vesaire böyle halıları, yatak örtüleri, perdeleri vesaire üretiyordu ama biz onlarla çok çalıştık sağ olsunlar. Ben onlardan rica ettim. Dedim ki ben sizden halı istiyorum. Sizin halılarınızdan gerçekten çok memnunum ve sizden gelen halı kıl, tüy, toz, böyle saç tutmuyor.
Çok güzel süpürülüyor. Deforme de olmuyor kesinlikle. Mesela şöyle göstereyim size bak. Mesela böyle yapıyorsunuz ya, böyle bakın iz kalıyor. Böyle yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde izi kalmıyor. Yani ben en sevdiğim şey bu. Süpürdükten sonra izin kalmaması, halının böyle kendi dokusunun güzel olması ve böyle tam benim koltuk kumaşlarım gibi böyle biraz kadife kadife, ipek ipek böyle duruyor. O yüzden çok severek kullanıyorum Evmina'nın halılarını. Size de dedim hani eğer halı almak isteyen varsa böyle yıkayayım ama hani kaliteli de olsun. Çünkü bu bir gerçek. İnce halılar çok çabuk tüyleniyor, çok çabuk portlanıyor. Kıyafet gibi, nasıl kalitesiz bir kıyafet alıyorsunuz hemen portlanıyor. İnce olan halılar da öyle. Evdeki bütün halıları gönderdim, ince halıları. Bir tek yatak odasında bir halım kaldı. Bir de bu. Bir de bundan önce Hayat Hanım'dan gelen bir halım vardı. O halıyı da çok seviyorum. Bir de o halıyı kullanıyorum ama gerçekten bütün evin halılarını Evmina'dan alabilirim. O derece size tavsiye ediyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa alsınlar. Ve ben çok uydurdum salonumuzda. Şu şekilde çok güzel durdu. Eşim de bunu diğerinden daha çok beğendi. Hani daha ağır, daha şık göründü dedi. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Bunu mu yakıştırdınız? Daha önceki halımızı mı yakıştırdınız bilmiyorum ama o tam 6 metrekare, bu 5 metrekare. Bu daha ben bunu daha böyle küçük istemiştim. Belki oturma odasında kullanırım ileride diye ama buraya bence tam oldu. Çok fazla da halı sevmiyorum. Mesela yatak odasının, yemek odasının pardon, yemek odasının olduğu kısma da halı ser diyen arkadaşlar çok olmuş. Ben burada halı sevmiyorum arkadaşlar. Bir de bence kesinlikle bu mobilyanın üzerine, yani altında halı olmaz. Mobilya ölür. Dümdüz beyaz bir halı belki olabilir ama ben bu şekilde kullanmayı, böyle rahatça süpürüp silmeyi çok seviyorum. Hatta düşünün ki bakın mutfaktan halımı göndereli çok oldu. Hala mutfağa halı almadım. Eşim diyor ki neden? Ya diyorum kahvaltı yapıyoruz, dökülüyor. 2 dakika süpürüp silmek benim çok kolayıma geldi. Halı benim işimi uzatıyor. Makineye atıyorum, yıkıyorum. Zaten evde hepimiz pandufla geziyoruz. O yüzden almıyorum dedim. O da dedi ki bana dün saçmalama hayatım. <laughs> Oraya halı alman gerekiyor. Bu şekilde olmaz dedi. Tamam dedim, bir tane halı söyleyeceğim inşallah. Alacağım ama dedim. Şu an için henüz almadım. O yüzden size de bu öneride bulunmak istedim. Yani halı konusunda çok memnunum. Bir de bir olayımız var. <laughs> Dün akşam size de gösterebilecek miyim bilmiyorum, görünüyor mu ama bir şey fark ettik eşimle. Evet bakın şurada görünüyor. Masayı Duman buradan geçerken muhtemelen ya bir şeyden korktu ya bir şey oldu, böyle tırnağıyla çizmiş, çok az bir şey. Cifleyince hemen çıktı. Sıkıntı yok ama düşünsenize sürekli Duman'ın bunu çizdiğini, benim ciflediğim, masanın bütün tabakası kalkar. Masanın üzerine örtü örtemem. İnce cam da kestiremem. Çünkü yani masanın bütün güzelliğini alıp götürecek. İnternetten araştırdım. Kedisi olan arkadaşlar buraya dikkatli bir şekilde dinlesinler. İnternetten araştırdım. Kedili evde kedilerin dokunmasını istemediğiniz şey nasıl bir çözüm hani bulabiliriz diye. Ve bulduğumuz çözüm şuydu.
Naftalin kokusundan gerçekten kediler hiç hoşlanmıyorlarmış. Çok yorum okudum. Ama bu internette kedi kovucu sprey bilmem ne var. Hepsi fasafiso. Tek kelimeyle söylüyorum. Çok araştırdık eşimle. Yorumları da okuduk. Dün gece saat 2'ye kadar bunun üzerine bakın yoğunlaştık. Kesinlikle asla kediler o kokulardan kovmuyor. Yani o kediler kokulardan etkilenmiyor. Başlarda bir böyle rahatsız oluyorlarmış ama sonrasında kediler onları da benimsiyormuş. O yüzden öyle bir şey almamaya karar verdik. Naftalin toplarını getirdim. Koltuğa sürdüm. Dumanı da kucağıma aldım. Geldim buraya. Baktım hani nasıl bir tepki verecek diye. Bakın burada izi var. Şöyle yaptığınızda gidiyor zaten. Kesinlikle Duman buraya geldiğinde bir kaçışı var. <laughs> Kesinlikle bu kokudan hoşlanmadı. Hemen böyle tüylerini bile diken diken yapıp geri gitti. O yüzden koltuğumuza yani sadece sandalyeleri naftalin süreceğim. Naftalini de böyle yaklaştırıyorsunuz. Şöyle şöyle değdirmeniz yeterli oluyor. Duman onun kokusunu alıp kesinlikle gelmiyor. Kedisi olan arkadaşlar varsa, kedinizi uzak tutmak istediğiniz bazı bölgeler varsa naftalini kullanabilirsiniz. Ama lütfen topunu ortada bırakmayın. Evet hani hiçbir şekilde kokusuna hoşlanmıyorlar ama onu yalamasınlar da zehirlenebilirler. Bu detayı lütfen atlamayın. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Evi bir güzel bir kat süpüreceğim. Sonrasında bir planım var ama olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Artık olursa sizinle paylaşırım inşallah. Öykü.
Babam.
Babasından böyle güzel bir... <laughs> Bellece sen ne istedin acaba? Bir resim çizdirmiş. Yalnız eşim çok güzel çizmiş. İmzasını da atmış. Şimdi İdil Toş gidip bunu güzelce boyayacak. Boyadıktan sonra bana da getir olur mu? Merak ediyorum nasıl boyayacağını.
Anne, İdil o renkleri bana vermiyor.
Vermiyor mu tatlım?
Ama o benim.
Neden?
İlk ben almıştım.
Verir anneciğim verir, merak etme.
Sen aldın diye senin olmuyor.
Allah laflara bak. Göster bakalım, aman Allah'ım. Tontiş bir kız. Kız mı kedi mi?
Kedi.
Kedi mi? Kedi kız.
Kedi kız işte.
Çok tatlı. Ne renk boyamayı düşünüyorsun bakayım?
İşte bilmem ki.
O zaman boya da abla boyamaya başladı.
Hadi. Burayı sarı.
Saçları sarı olacak. Hadi boya o zaman, bana bitmiş halini göster cimcime. Çok merak ettim.
Böyle bildiğiniz pazar günü miskinliği var benim üzerimde. Hiçbir şekilde böyle kalkıp bir şey yapasım yok ama birazdan mutfağa girişip yemek yapmam gerekiyor. Kendime bir kahve yaptım. Kendime geleyim diye. Duman hala bıraktığınız gibi yatıyor benim zavallım. Neyse birazdan kendine gelecektir. Antibiyotiğini içirdim, o da ona uyku yapıyor. Yedirdim daha doğrusu, içmiyor biliyorsunuz kediler. Bayağı zor yedi. Şimdi ben kahvemi alayım, balkona geçeyim. Eşimin yanına, eşim kahvesini alıp geçti bile. Ondan sonra beraber mutfağa geçeriz. Hem de güzel bir şeyler yaparız.
Şimdi eşimle Beril Ece beraber ödevlere girişmişken biz de yemek yapalım.
İdil.
Evet, İdil Öykücümle. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim. Öncelikle mercimek çorbası için havuçları doğrayacağım. Ben hep havuç katıyorum. Artık beni takip ediyorsanız sürekli biliyorsunuzdur. Havuç çok güzel bir lezzet veriyor. Soğan, böyle bir bütün soğan doğrayacağım. Biraz da böyle bir diş de sarımsak. Ondan sonra patates falan koymayacağım bu sefer. Ben güzelce mercimeği, soğanı, sarımsağı kavuruyorum. Ondan sonra üzerine kırmızı biber ekliyordum ama kırmızı biber yok şu anda, bitmiş. Mercimeğini güzelce kavuracağım. Üzerine hemen suyunu ekleyeceğim. Pardon, salçasını da kavuracağım. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Ben o şekilde çok seviyorum. Ya mercimeğin çok güzel bir lezzet kattığını düşünüyorum. Tabii ki siz sevmiyorsanız, havucun pardon, istiyorsanız eklemezsiniz. Sonrasında ne yapacağımı söyleyeyim. Fırında tavuklu yemek yapacağım ama tavuk çok değil, şu kadar. Çünkü çok az bir şey tavuk göğsüm vardı. Bir de yukarıdaydı, buzdolabının üstündeydi. Eşim tavuklu pilav istediği için tavuklu pilav yapacağımdan dolayı tavuk göğsü miktarını arttırmayacağım. Böyle sebzeli bir yemek olacak. Sadece çok az bir şey tavuk olacak. İçine böylelikle tavuk göğsü de ziyan olmamış olur. Ve burada tavuk haşladım. Tavuğun suyundan hem mercimek çorbasına, şunu yanmasın, hem de pilava ekleyeceğim. Tavuklu pilav, sebzeli tavuk fırın yemeği, bir de ayrıca mercimek çorbası.
Anne ben de atabilir miyim?
Atabilirsin kuzum. Elini çek, yanar bebeğim. Bekle, şunu bir tam olarak doğrayayım. Sen içine elini yakmadan eklemeye çalış. Şimdi bu yemeğin içerisine ne katacağımı da söyleyeyim. Sadece tavuk, patates, sıçrar aşkım, böyle geriden at.
Aa, sıçradı.
Ya da böyle bütün olarak atalım. Sen de at benimle. Hı, tamam, şimdi eline sıçramaz bir tane. Tavuk, ondan sonra biber, soğan, sarımsak. Soğanları ben uzun uzun doğruyorum, çok yakıştırıyorum. Biraz da patates ekleyeceğim. Ondan sonra biber salçasıyla ve domates salçasıyla güzelce onu böyle bir harmanlayacağım. Çok az bir şey yağ ve çok az bir şey tuz ekleyeceğim ve fırına koyacağım. İçerisine baharat olarak böyle o kadar az kekik atacağım ki böyle doğulular bilir. Yani ben de Mardinli olduğum için kişniş var ya. Kişnişin lezzetini veriyor bu yabani kekik. Çok az bir şey kekik ekleyeceğim. Ondan sonra karabiber, tuz, bu kadar. Başka baharat yok. Fırına vereceğim. İnşallah lezzetli olacak ve şifalı olacak. Tavuklu pilav da bildiğiniz tavuklu pilav tarifi. Onu da yaparken inşallah size gösteririm. Şimdi ben hemen hızlı hızlı tavuk yemeğimi yapmaya başlayayım.
Ama bu da yapıyor bizimle.
Evet.
İzliyoruz galiba.
Film keyfi yapacağız. Şu anda
Adı da Mutlu Cadılar Bayramı. Emine aldı.
ne izleyeceğiz bakalım Beril Ece?
Mutlu Cadılar Bayramı. Mutlu Cadılar Bayramı.
Evet, aile sineması yapacağız hep beraber. Tam bir açıyorum.
Ama annem açmıyor. Dur dur dur.
Çayın altını yaktım. Evet, çünkü diyor ki ben onu çalıştırırsam şu anda telif yiyorum ya. O yüzden onu çalıştırmadım. Şimdi çayın altını da yaktım. Hep beraber film izleyeceğiz. Ben filmi kim seçti? İdil Öykü ile ben. Dilin tokası düştü.
Ben seçmedim.
Hadi bakalım, bugün bir de böyle bir değişiklik oldu. Babamız cips almıştı. İzin verdim. Çünkü çok uzun bir zaman oldu yemeyeli. Arada bir olur. Filmimizi başlatalım ve izleyelim artık. Amanım. İyi misin aşkım? Ha? İyi misin kara kuzum? En çok sevindiğim şey bu aşamada bize küsmemiş olması. Çünkü bize çok fazla mesaj geldi. Kedileri onlara küsenler, ondan sonra kızanlar, doktor da onları bıraktı diye darılanlar. Ama muhtemelen veterinerleri böyle sert bir veterinerdir. Bizim veterinerimiz Uğur Bey, Kotyora veteriner. Ordu'dakiler için söyleyeyim. Fidangör'de, eski Fidangör'de o kadar çok böyle hayvansever bir insan ki. Duman'a da çok böyle iyi davranıyordu. Biz mesela odaya girdiğimizde o bizi görmemişti. Kapı açık ya, içeri girdiğimizde bile ona böyle o kadar sevecen davranıyordu ki. Duman o yüzden bize hiç küsmedi. Ama böyle antibiyotik uyku yapıyor işte. Ben de bunun bu haline üzülüyorum. Kara kuzu. Bunu da onun kafasında tutmak zorundayız kızlar. Hani o şekilde görünce çok üzülüyorum diyenler, ben de içim parçalanıyor. Ama Duman eğer bununla durmazsa yarasını yalar ve Allah muhafaza enfeksiyon kapıp bu şekilde hayatını kaybeden binlerce kedi var. O yüzden kedimize bir şey olmasın diye bunu tutmak zorundayız. Şu anda beni yalamak istiyor. Tamam, alkış. Şu anda bu onun sevgi gösterisi. Bu şekilde rahatlıyor. Ben de birazcık izin veriyorum. Normalde izin vermiyordum. Severim seni ben. Annesinin bir tanesi. Hepsi geçecek aşkım. Eskisi gibi bu çıkacak. Rahat rahat gezeceksin. Tamam mı anneciğim benim? Güzel oğlum. Onun için yazdığınız güzel mesajlar için çok teşekkür ederim. Emin olun pozitif enerjinizi Duman da çok güzel hissediyor. Kara kuzum benim. Kızlar içeride oyun oynuyorlar. Yemekler yendi, sofra toplandı, mutfak toplandı. Bir böyle çay demlemek istiyorum. Eşimle oturup içelim istiyorum. İkimiz de gribiz. Yani çocuklar zaten grip, biz de öyle ama sanki çay içsem böyle iyi gelecek. Çocuklara ıhlamur yaptım, içtiler ama Beril Ece içmiyor. Ne yazık ki öyle şeyler ona içiremiyorsunuz. Böyle birkaç lokma alıyor. Ben bunun tadını sevmediğim deyip bırakıyor cimcime. Yapacak bir şey yok o konuda. Şöyle Size sormak istiyorum. Salondaki kırlentlerimin yanına böyle farklı kırlentler alsam mı? Şimdi Instagram'da gezinirken gördüm. Hatta birkaç tane model gördüm. Şuraya ya da buraya artık bir yere koyarım. Siz de bana fikir verirsiniz. Böyle yakınlaştırarak koyarım. Hani o tarz birkaç tane kırlentle salon hava, yani böyle havası değişebilir mi? Böyle hep böyle düz şeyler ya, halı bir tek böyle ufak ufak desenli ama böyle yine mermer detayı olabilir ya da düz olabilir. Bilmiyorum, size soracağım. Atacağım zaten. Siz de bana fikir verirsiniz. Siz bana gerçekten bu mobilya alma aşamasında Instagram'dan vesaire fotoğraflar atarak, gerçekten mailime fotoğraflar atarak çok yardımcı oldunuz. Sağ olun. Hepinize tek tek teşekkür ederim. O kadar çok avize modeli geldi ki hangisini seçeceğimi bilemedim. Bir de mobilyalarımı, işte tadilatı vesaire kaç lira tuttuğunu çok soruyorsunuz. Ama şu an için hala bir şey söylemiyorum. Çünkü niye? Daha avize alınmadı. Perdenin tam fiyatı belli değil. Ondan sonra televizyon falan alındı ama yani böyle bir bütçeyi önümüze çıkartıp tek tek eşimle yazmamız lazım ama yani şu ana kadar yatak odası, salon, ondan sonra duvar tadilatı vesaire bunların parası ödendiği için bunlara bir 60-70 diyebiliriz. Ama daha fazla var. Daha tam bitmedi. Çünkü salona istediğimiz son bir tadilat aşaması kaldı. O bitecek. Ondan sonra avize alacağız. Avizeleri kaç liraya alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Onu da göreceğiz. Yani şu an için boya, işte süpürgelik, onları unuttum, petekler falan. 80 falan oluyor şu anda ya. Evet, bir 80 bin lira gibi bir fiyat çıkıyor ortaya. Yani hesaplamıştık geçen eşimle ama üzerine eklenecekler var işte. O yüzden size tam olarak şu kadar diyemiyorum. Tam olarak bitsin. Ben size zaten söyleyeceğim hani fikir olsun diye. Zaten çok detaylı paylaştığımı düşünüyorum. Bu aşamada fikir almak isteyen arkadaşların hepsi not alarak kendileri de kendi şehirlerindeki mobilyacılarıyla böyle mobilyacılarla paslaşarak o şekilde işlerini halledebilirler ama Ordu'daki arkadaşlar için gerçekten ben de çok açıklayıcı anlattım. Ya da Instagram'dan ya da internet üzerinden alınacak şeyler varsa benim aldığım, onları da söyledim. Hatta numaralarına kadar verdim size bu aşamada. Son bir iki aylık videolarımı izlerseniz zaten görürsünüz ama gerçekten güzel yorumlar yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Sadece salon berjerinin ayaklarına çok takılan arkadaşlar olmuş. Yani açıkçası mobilyalar eve geldiğinde hiç takılmıyordum. Şu anda da takılmıyorum. Hani öyle aman aman bir takılma yok ama şöyle baktığımda evet hani gold olsa daha güzel olurdu. Ama onu da açıkladım zaten size, söyledim. Hani firmalar farklı olduğu için, berjerleri farklı yerden aldığımız için benim kafa biraz geleneksel. Yani böyle çok aykırı çizgilere gidemiyorum. Gitmeyi sevmiyorum da. Çünkü biliyorum bugün moda olan şey yarın 2 dakikaya kalmayacak, gidecek. Yani 2 seneye, 2 dakikalardan çıktı. 2 seneye kalmayacak, moda olmayacak. Ve diyeceksin ki ya ne kadar değişik, enteresan bir şey almışım. Öyle bir şey almak istemiyorum. Eski Türk filmlerinde izliyorum. Chester koltuklar o zaman da varmış. Bugün yine moda olabiliyor. Yani eskiden alınabilen 80'ler dizisinde bile görebileceğim bir şey bugün hala varsa bu moda değildir arkadaşlar. Bu kemikleşmiş bir model. Her zaman kullanabileceğim bir eşya anlamına geliyor ama şu anda bu modern mobilyaların yanına yaptıkları o yengeç ayaklı berjerler falan hiç benlik değil, inanın ki. Atıyorsunuz. Hani evet onlara bakıyorum, hoşuma da gidiyor. Fakat o şekilde bir berjer almadım. Alamazdım da. Eşimle ben de yani gördüğümüz anda gerçekten hayır hiç güzel değil. Hani daha düz bir, ben eski berjerlerimi de çok seviyordum renk olarak. Onun rengini de seviyordum ben, pembeli mavi, ama daha modern, daha ağır, daha şık dursun. Oturma odası değil, salon burası. Hani daha ağır dursun diye aldım. Yoksa pembeye karşı bir şeyim yok. Çok seviyorum. Hatta çocukların odasına girdiğimde hala böyle içim açılıyor falan ama salonumuz biraz daha ağır olsun istedik. O yüzden bu renklerde aldım. Ve sağ olsun eşim hiç karışmadı. Bin kere söyleyeyim, Allah razı olsun ondan. Hani böyle bir şey konusunda hiç diretmedi. Ben bir şey beğendiğimde tamam. Mesela Chester koltuk hiç istemiyordu. Spor koltuklar istiyordu. Kanepe tarzı. Ama biz aldık, eve geldik. Eve gelene kadar da bir iki kere daha dedi ya rahat edecek miyiz acaba falan diye ama hiç bu şekilde yani söylenir bir tarz değil. Yani İnşallah rahat ederiz. Etmezsek canı sağ olsun falan dedi. Ama koltuklar geldi, dedi ki kesinlikle eski koltuklarımızdan 1000 kat daha rahatmış. İyi ki de almışız dedi. Onun onu söylemesi zaten her şeye yetiyor. Çünkü o beğenmezse bütün dünya beğensin, hiçbir anlamı kalmıyor gerçekten. Çünkü bu evde birlikte yaşıyoruz. Velhasıl şimdi berjerlerin ayakları için birkaç tane mobilyacıyla konuştum. Biz öyle seçtik, yine söylüyorum hani, ama biz öyle seçtik derken ayakları bu şekilde olsun demedik. Biz farklı bir modelin berjerini seçtik ama o firma gold ya da gümüş ayak üretmiyordu. Kabul ediyor musunuz dediler. Ben de kabul ediyorum dedim açıkçası ki yine olsa yine kabul ederdim. Derdim ki 4 tane, bir tanesi 4 ayak, bir tanesi 4 ayak. Hani 8 ayağı bulurum zaten, mobilyacıya yaptırırım derdim. O şekilde yani berjerlerin modelini çok beğeniyorum. Sadece ayakları değişebilir ya da boyanabilir ama boyatma konusunda çok karşıyım. Çünkü daha önceki mobilyalarımı boyatmıştım. Uzun zamandır beni takip edenler bilir. Boyatılan mobilya kesinlikle orijinalliği bozulan mobilyadır ve ufacık bir şey çarptığında hemen boyası kalkıyor. Sadece birkaç arkadaş internetten gold rengi folyo, ya şu yapıştırıyorlar ya fayanslara, banyolarına yenileyen arkadaşlar diye projeleri oluyor. Onları yapan arkadaşlar bana birkaç tane fotoğraf atmış. Hani bunlarla da kaplayabilirsiniz diye ama ben mobilyacı ayak yaptırmaya daha mantıklı buluyorum. Ama kaplayabiliriz, bilmiyorum. Duruma göre değişir. Çünkü birkaç tane mobilyacı bu berjerlere gold ayak yapılmaz diye kestirip attı direkt. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ahşap bir şekilde kullanmaya devam edin. Çünkü o mobilyanın ayaklarıyla bu mobilyanın ayakları aynı değil. Yani mobilya aynı ama bu berjerlere 4 tane ayağı aynı şekilde taktığınızda mobilyanın karkasında sıkıntı olur dediler. Yani nasıl anlatsam, normalde şu anda kullandığımız berjerlerin arka ayakları kısa, ön ayakları uzun ya.
Metali de ona göre üretmek gerekir dedi. Öyle ayak da piyasada zor bulunur dedi. Özel yaptırmanız gerekiyor. Artık bakacağız, bir çözüm bulacağız hani ona ama siz yazdıktan sonra benim de gözümü bir rahatsız etmeye başlamadı değil şimdi, doğru söyleyeyim. Ama yine alırken yani şu anda mesela mobilya almaya gitsem yine o şekilde alırdım. Sadece nasıl yapabilirdim? Belki orada mobilyacıya hani farklı bir firmayı da araya sokup ayak yaptırabilir miyiz falan diye sorabilirdim ama benim aklıma gelmedi. Ama sonuç itibariyle odaya baktığımda gerçekten çok beğendiğim, içime sinen, ya iyi ki böyle yaptırdık dediğim bir mobilyamız var. O da kusur olsun artık yani o kadar da olur ama onunla çözülecek bir sıkıntı zaten. Hani böyle aman aman işte renk sıkıntısı yok, kumaşta yırtık vesaire bir sıkıntı yok. Sadece öyle bir sorun var, onu da hallederiz diye düşünüyorum inşallah ilerleyen zamanlarda. Şu an daha öncelikli avize perde vesaire gibi sıkıntılarımız var. İnşallah onları çözeceğiz. Velhasıl bugünkü videomuzun da böyle sonuna gelelim. Sizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki benimlesiniz, iyi ki yanımdasınız. YouTube'da bir sıkıntı vardı bu arada, hepiniz fark etmişsiniz. Yorum yazıyorsunuz ama yorumlarınız görünmüyor. Mesela 500 yorum görünüyor, 100 tane yorum geliyor. Çünkü videolarımızın altına abone, bana da abone olun, işte abone olur musunuz, benim de kanalım var yazan arkadaşlarının kanalları spamlıyor. YouTube artık onların yorumlarını göstermiyor. Aklınızda bulunsun, yazmayın. Böyle yazdıkça daha çok öne çıkarılmamaya başlıyorsunuz. Hiç kimse yazmamanız gerekiyor. Yani sadece benim için değil. Abone olun ya da işte beni de izleyin kelimelerini YouTube algılıyor ve bu yorumları bizim kanallarımıza artık göstermiyor. Kendisi spamlanan yorumlar arasına alıyor. O yüzden çoğu yorumlar görünmüyor ve kötü yorumları da YouTube kendisi artık süzgeçten geçiriyor. Mesela hakaret içerici bir yorum varsa direkt onları da kaldırıyor. Çünkü o spamlanan yorumları biz görebiliyoruz. Ben oraya girdiğimde gerçekten çok şaşırdım. Hani YouTube birçok şeyi artık süzgeçten geçirebiliyor. O açıdan bir şeyler yazarken dikkatli yazın. Sizin yorumlarınız da spam ya da incelenen yorumlar altına alınmasın. Bunu da söylemiş oldum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın. Önümüzdeki hafta inanılmaz yoğun bir hafta olacak. 6 günümün 6'sı da dolu. <laughs> Hiç araya bir şey sıkıştıramayacağım ama güzel bir hafta olacak inşallah. Hoşça kalın.